Spooky'ye alan verdi. Spooky'nin eline de. Oh! Ferdi ne yapıyorsun Ferdi? Ferdi buggy ile <laughs> Ferdi buggy ile havaya uçmuş derken eğimini açıyor. Spooky farkında. Bombasını çekti Ferdi. İptal yerine aşağı attı. Sanırım iptal edemedi. Red Roca bu arada. Soldan pozisyon alma peşinde. Ferdi niye iptale basmadın? Hadi bakalım. Neler oluyor burada? Spooky. Elinde bombası var. Bombasını çekti Spooky. Bir atış denemesi. Evet. Atış başarılı değil. Ferdi elinde M dört on altı ve A K M'lisiyle şu an hadi gel diyor neredeyse. Gelebiliyorsan gel modunda. Güzel bir bomba bu arada. Hasar verir mi? Hayır. Sis bombasıymış. Spooky'den bir rush geliyor bu arada. Spooky'den Ferdi'ye bir rush. Derken Ferdi, Ferdi Spooky'yi lobiye gönderiyor. Spooky kendine çok güvendi. Aynı zamanda M K'sına çok güvendi. Ama M K'nın herhalde böyle altı yedi tane mermisi boşa gitti. O yüzden Ferdi almayı başardı. Ferdi'yi tebrik ederim. Rush takımının lideridir Ferdi bu arada.